Efendim usta, ne lazım?
Merdiven lazım.
Merdiven mi? Tamam, bakayım bak. Merdiven lazım. Ben şimdi nereden bulayım merdiveni? Efendim usta? Tamam. Bakıyorum, bakıyorum. Bezi nereden bulacağım? Bu ne ya? Buldum buldum. Merdiven de buldum aşağıki inşaatta. Ne yaptın usta, bulabildi mi parçayı? Ne zaman biter sence?
Biraz sonra belli.
Biraz sonra belli olur. Hortumu bilmiyorum ki nereye takılacak. Takın işte bir yere. Ne bileyim nerede? Sigorta panosu, elektrik panosu. Bu ne? Çam ağacı. Ne yapayım ben?
Abi bir süpürge lazım.
Ne?
Süpürge.
Süpürge, tamam, bakayım bakayım nerede? Süpürge yok da bu var, olur mu? Ha ha, buldum buldum, elektrik panosunu buldum buldum. <laughs> Niye seviniyorum ki ben ya? Madem ustan gelecek arkadaş, niye evde durmazsın ki? Bana güvenerek bir şey söyledin ya. Ben anlamıyorum ki. Geliyorum geliyorum. Usta, bizim iş ne zaman bitiyor? Kaç?
15.
E sen bir saat önce de 15 dakika diyordun.
15. Tamam, yemek yedim, geri gel.
Afiyet olsun ustacığım. Hoş geldin, hoş geldin.
Oo abi. <laughs> Abi neler yapmışsın böyle? Eline sağlık.
Yok canım, ne yaptık ya, ne geldi elimize? Ya, öyle bir ufak tefek şeyler işte. Geç bakalım nasıl olmuş. Hadi geç bakalım.
Bakıyorum. Teşekkürler. Abicim karnım da acıkmıştı, yemek yaptın mı?
Var var, ustalara çorba yapmıştım. Ondan içersin, yoğurt çorbası.
Nasıl yani?
Olmaz mı? Gel. Ustam, merdivenin işi bitti mi? Götüreyim, emanet aldım.
10-15 dakika bitirin.
10-15 dakika. Her şey 10-15 dakika. Hadi bakalım.